Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ve bu önceki videoyu çektim. Bu konuyla alakalı anlamayanlar var ve veya yanlış bilgi sunanlar var, yoruma yanlış şeyler yazanlar da var. Şunun devamını getireceğim. Anlayacaksınız. İptal edebiliyoruz. Aldığımız kampanyanın interneti aldıktan sonra iptal edebiliriz ve size bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsan like atmayı unutmayın. Ve şimdi de videomuza geçelim. Buradan önce Türk Telekom'a gireceğiz. Türk Telekom online işlemleri Play Store'dan yüklüyoruz. Giriyoruz. Açılmasını bekliyoruz. Evet. Ve buradan gördüğünüz gibi daha, daha fazla var. Sağ üstte 3 nokta var. Oraya tıklıyoruz. Buradan bilgi ve eğlence servislerine tıklıyoruz. Buradan servisler var. Bak şu an 2, 4, 5, bir tane de burada var. 6 taneyi ben aktifleştirmişim zaten. Bakın aktifleştireceğim. Talebiniz alınmıştır. Şu an şu 4-5 tanesi aktif ya. Şu an iptal edeceğim. Bakın iptal etmeyi de böyle yapacaksınız. Vazgeçe tıklıyorum, bekleyin. Şu an bak aktif servislerim yazıyor. Bir de diğer mobil servisler. Şu an bunlar aktif değil. Ama şu 5'i aktif. Bakın nasıl iptal edileceğini söylüyoruz. Servisi durdura tıklıyoruz. Hemene tıklıyoruz. Ve aboneliğiniz iptal edilmiştir. 5'ine de öyle yapıyoruz. Hemen diyoruz. İptal edilmiştir diyor. Ve 3 tane kaldı. Bunu da hemen iptal. Tabi bu işlemi internet geldikten sonra. Bu videoyu izleyenler bir önceki videoyu izlemediyse o videoyu izlesin. Sonra gelsin bu videoyu izlesin. Çünkü o video en başta, bu video onun devamı. Ve bakın iptal edildiğine dair mesaj geliyor. Zaten mesajlaşma kısmına girip size göstereceğim. Servisi hemen iptal ediliyor. Tamam. Bakın ama bunu faturasızlar yapsın. Faturalar yaparsa fiyat yansır. Sonra demeyin niye fiyat yansıdı. Bakın şu an iptal oldu gördüğünüz gibi. Zaten eğer yapamayanlar da varsa zaten internetten servisi başlata tıklıyoruz. Onaya tıkladığımızda zaten internette yarım saat içinde gelecektir. En geç bir saat içinde. 6 tane oluyor zaten. 600 MB kazanmış oluyorsunuz. Ve şu an hadi kanıt olarak Mesajlar kısmına girelim. Hemen bakın, talebiniz üzerine paketiniz iptal edilmiştir. Evet, hepsine de göre iptal edilmiştir. Sinema haber, yani iddia haber, sinema haber, gördüğünüz gibi iptal olmuştur. Yani kanadımızı da gösterdik. Yani umarım anlayabilmişsinizdir. Ve son olarak kanalımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bu videonun serilerinin gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu videoyu izlemeden önce bir önceki videoyu izleyin. Daha iyi anlayacaksınızdır. Ve birer yorumunuzu da bırakmayı unutmayın. Ve görüşmek üzere.